İyi hamsi, iyi hamsi, iyi hamsi.
Samsun'da kilosu 40 TL'den satılan hamsi havaların bozulmasıyla birlikte 70 TL'ye yükseldi.
Acı çubuğu.
Bu sezon palamudun olmadığı Karadeniz'de balıkçının umudu hamsi oldu. Hava şartlarına ve teknelerin denize açılma durumuna göre fiyatı değişen hamsi düne göre 30 TL zamlandı. Yakın zamanda 40 TL'den satılan hamsi havaların bozulmasıyla 70 TL'ye yükseldi.
Hamsi yerli, yerli, yerli böyle.
Balıkçılar hamsi alırken vatandaşın fiyata bakmadığını, güzel balığa her zaman rağbet gösterildiğinin altını çizdiler.
Bugün hamsimiz var, barbunyamız var, mezgitimiz var, istavritimiz var. Fiyatlar da uygun yani. Balık olmamasına rağmen yine fiyatlarda bir değişiklik yapmadık. Barbunyanın kilosu 80 lira, mezgit 80 lira, istavrit 100 lira, hamsi 70 lira. Gayet fiyatlar uygun. Sezon başında barbunya fazla yoktu. Hamsi ile mezgit fazla görünüyordu. Şu an bugün barbunya da var. Barbunya da satıyoruz 80 lira, fiyatı gayet uygun.
Hamsi 40 liraya kadar inmişti.
Hamsi 40 liraya kadar düştü ama şimdi hamsi değişiyor yani. Hava estiği zaman balık az çıkıyor. Az çıktığı zaman da fiyatı etkiliyor. Dün hamsi 40 liraydı, bugün 70 lira. Ama satışta sıkıntı yok. 40 da olsa satılıyor, 70 de olsa satılıyor. Yeter ki balık güzel olsun. Hava da güzel zaten bugün, hava buz gibi. Tam balık havası. Vatandaş balığı bol bol yiyor.
Bu sezon iyi başladı balıklar. Çeşitli balıklarımız da var. Makul fiyatlarda da sağ olsunlar esnaflarımız satıyorlar vatandaşlara. Hayırlısı da afiyet olsun demek düşer bize.
Siz en çok hangi balığı tüketmeyi tercih ediyorsunuz?
Mezgit ve barbunu tercih ediyorum.
He bak iyi reklam vermedin orada. Gel bir daha yapalım. Canlı, canlı, canlı.
İçeriden alacak içeriden dayı. Televizyonda eskini.
Gerekiyor yerli beyler, yerli, yerli.
Hay maşallah, balığa bak, balıkçıya bak abi.
Balık harika, balık.
Televizyondayız.
Samsun.
Bu hamsi akşama yok satar yok.